Ya kanka ya biz de mi bir tane film yapsak acaba? Film, bunların filmleri çok güzel değil mi?
Evet ya, ben de yapmak istiyorum bir film.
Hadi o zaman başlayalım.
Film yarışması yapalım.
Arkadaşlar bugün yanımda Tuğra var. İlk defa onunla video geliyor. Ee, arkadaşlar Tu- <laughs> Oğlum panda oldunuz.
Evet, ben varım.
Ee, arkadaşlar bugün My Movie adında bir oyun oynuyoruz ve e, şey yapış <laughs> e, yapı kapışması yap ne yapıyor kapışması ya, film kapışması yapacağız. Ee, bu arada V I P'deyiz. İlginizi çekerim. Şu üst katta ne var arkadaşlar?
Arkadaşlar V I P bedava. Hava atmasına izin vermeyin.
Gel lan. Ee, arkadaşlar e, bu arada Discord'dan konuşuyoruz. Ee, Discord'dan süper ya arkadaşlar. Siz de Discord indirmeyi unutmayın bu arada.
İnternetimiz çok iyi olduğu için sesimiz bu kadar iyi.
Bilerek ses açmıyoruz arkadaşlar. Boş yapma, yapma lan. Neyse arkadaşlar videoya geçebiliriz. Ee, bu yüzden oluştura basıyoruz ve filmimizi oluşturuyoruz. En iyi film benim olacak. Baştan Tuğra'ya söylüyorum.
Ben de söyle.
Arkadaşlar burada e, resimlere tıklıyoruz. Resimlerden benim filmimi şimdi açıklamayayım. Ee, ne yapsam?
Ben de açıklamayayım.
Şuraya bir şey yazalım şunu.
Hmm.
Ee, ne yazdığımı söylemiyorum bu arada.
Aha, şunu şöyle.
Hmm, olmaz arkadaşlar. Şuradaki. Tamam. Bu olabilir arkadaşlar. Ee, büyült. Bu arada arkadaşlar o tuşlarla büyütüyorsunuz. Buradaki arkadaşlar kısmınıza bastığınızda kendi karakterinizi ve başka arkadaşlıklarınızı da koyabiliyorsunuz. Ben şöyle şu arkadaşımı koyayım. <laughs> Bu arada arkadaşlar yanlış anlamayın. Tuğra duymasın diye yaptım ama video için söylemek zorundayım. Kendimi koydum. Ee, şu şekilde durayım. Yazayım ki
Benimki çok güzel gidiyor. Peki ya seninki?
benimki de çok güzel gidiyor. Hmm, şunu yazalım. Tamam. Tamam diyelim. Rengini ayarlayalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar artıya tıklayarak yeni sahne yapıyorsunuz. Başka bir klibe tıklayarak, yok bu değil. Ee, boşa tıklayarak yeni bir tane şey yapıyorsunuz. Ee, buraya diyeceksiniz ki e, şimdi ee, buraya ne yazsak ya?
Seninki nasıl gidiyor?
İyi de ben şu anda yazacak bir şey arıyorum. Ne yazsam? Ee, Şöyle atlan. Tamam. Ee, Tura duymasın bu arada. Bir kere dedim de neyse zaten. Ee, şöyle. Şunu koyalım. Şöyle. <laughs> Çok komik bir fikir var arkadaşlar aklımda şu anda. Artı boş. Ee, arkadaşlar bu arada biz bunları yaparken videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi ne desem? Bunu boş ver. Yukarıda yazılar yazıyor. Hmm, ne desek? Tekrar bir onu yazalım. Ee, tamam bu olabilir bak. Bu güzel. Ee, bunu koyalım. Tamam. Ee, hadi hadi hadi. Bunu niye kaydırdım ki ben? Ee, hadi. Tamam. Ve buraya da şunu yazalım.
Hmm, ne yapsam acaba?
Sen de ne yapacağını yeni mi düşünüyorsun?
Hayır.
Tamamdır. Hmm, şimdi buraya ne koyabiliriz? Buraya da şunu koyalım en iyisi. Tamamdır. Ee, şimdi resimler değil, kapat. Ee, arkadaşlar diyoruz ve yine kendimizi bu şekilde koyuyoruz.
<laughs> Çok komik olacak arkadaşlar. Uzun. Tamam. Ee, şimdi buraya son bir şey kaldı arkadaşlar. O da yazılan şey. Tum tum dudum dum tum dudum dum dum dudum tum tum. Ay yanlış şey dokundum. Şimdi burada şeyi bulmamız lazım. Tamamdır. Bu ne? Hmm.
Hmm, ne yapsam? Şuradan.
Ya da buna tıklamama gerek yok. Şöyle. Arkadaşlar bu arada e, siz de videoya like atıp abone olun lütfen. Biz burada emek çekiyoruz yani. Çok emek çekiyoruz değil mi Zora?
Evet.
Emeğimizin karşılığını verin. Emeğimizin karşılığını verin. McDonald's, McDonald's, McDonald's. Tamam, bunu da koyduk. Bir sorun oldu arkadaşlar. Bu ne be? Bir bakalım. Arkadaşlar şöyle bir kontrol yapıyoruz. Şöyle bir kontrol yapıyoruz.
Alo.
Ee, şimdilik bir böyle oldu arkadaşlar.
İyi, aynen son konuştuğumuzda gibi balkonda oturuyoruz.
Ee, şimdi sıradaki şey ne olacak? Ee, buraya koyacağım ki resimler burger yazacağım arkadaşlar şimdi. Tuğra senden hiç ses gelmiyor ya.
Profesyonel işini yapıyor.
Çok profesyoneldir kesinlikle. Kesinlikle kardeşim.
Ee, sonra tek küçücük ama küçücük bir iş kaldı ki o da bir dakika bir daha bir kontrol etmeliyim. Ee, uzun uzun uzun. Tamam, burada kaldık ama oraya bir şey daha koymam lazım benim ve koyulmuyor maalesef. Gitmiyor. Ee, tamam. Peki. Maalesef bir şey daha koyamıyoruz çünkü bozuldu. Ben bir defa daha izleyip bunu şey yaparım. Yayınlayacağım. Yani bitireceğim. Tuğra seninki bitti mi?
Bitmedi.
Benimki bitiyor yani. Ya ama ben de bozuldu, bana ne? Bozulduğu için ben devamını yapacaktım. Ben de bozuldu. İleriye geriye götürmüyor. Şey ileriye geriye götürmüyor. Aha. Götürdü mü? Hayır.
Arkadaşlar bu arada filmleri sesi fullleyip izleyeceğiz.
Ya olmuyor ki. Kanka olmuyor bu arada.
Neden?
İleriye geriye götürülmüyor. Hiçbir şekilde yani. Ben böyle yayınlayacağım kanka. Bitti benimki.
Benimki bitmedi. Daha yayınlama. Daha yayınlama.
Arkadaşlar son olarak sesleri de ekleyeceğim. Sonra bitecek. Efektler.
Ben bitirdim arkadaşlar. Bunu bekleyelim.
Y harfi nerede ki?
Benim bitti. Benim şarjım biraz dolmuş. Ben koltuğa geçiyorum.
Tamam. Yam diyoruz arkadaşlar tekrardan.
Arkadaşlar filmleri sesi fullleyip izliyoruz.
Film mi? Evet arkadaşlar. Ee, benimki de bitti arkadaşlar. Şimdi son bir defa daha oynatıyoruz.
Ve bitti arkadaşlar. Şimdi bunu yayınlıyoruz. Tuğra sen de yayınla.
Tamam.
Ben de yayınladım. Evet.
Şimdi
Dur kanka. Bir dakika kanka. Yayınla. Evet.
yine de yükle.
Yine de yükle. Tamam. Vay canına. Tamam.
Şuradan şuna bakalım ve izleyelim benimki. Sesi fullleyin.
Tuğra'nınki. Tuğra'nınki şey çok saçma.
S G.
Benimki biraz.
Eh.
<laughs> Tövbe tövbe ya. Şimdi benimki. Of çok sıkıldım. Uzun. Ve buraya geldim. Ve son. Ben küçük bir film yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar benimki daha iyi diyenler yoruma bir yazsın. İbrahim Efe'ninki daha iyi diyenler iki.
Bu arada bir şey diyeceğim. Yorumlar kapalı çıkabilir. Ee, kanka buraya gel, bitiş yapıyoruz.
Tamam. Arkadaşlar
Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın.
görüşürüz.
Hoşçakalın ve bay bay.